Merhaba arkadaşlar, ben MenGesH. Başka bir e, video tanıtımımızda yine beraberiz. Bugün sizlere World of Tanks Blitz'in Windows on versiyonunu anlatacağım. Ee, bildiğiniz gibi bugünlerde çıktı. Artık Windows on tablet ve bilgisayarlarda Windows on destekli oynayabiliyorsunuz. Klavye ve mouse desteği geldi. Ee, tabii bazı e, mobil oyuncular bununla alakalı e, yorumlar yapabilirler. Pek e, P C oyunu varken neden Windows ona geldiğiyle alakalı. Şahsen ben de anlam veremedim. Normalde tablet Windows on değil de Windows e, Phone, yani Windows işletim sistemi olan tablet ve mobilde olmasını beklerken P C'ye de e, mouse ve klavye desteği geldi. Yalnız böyle bir durumda tabii e, klavye ve mouse'un avantajını e, bertaraf etmek için de matchmaking'ini ayrı yaptılar. E, Wargaming böyle bir engellemeye gitmiş. Tabi bu da e, daha yeni yüklendiği için biraz matchmaking'in ayrı olmasından sebebi e, oyuna pek giremiyorsunuz. Oyunda oyuncu bulamıyorsunuz. Şimdi göstereceğim. E, İlk önce mağazamıza giriyoruz. Windows on olan bir bilgisayarımızdan. World of Tanks Blitz yazıyoruz ve çıkıyor. Buradan indiriyorsunuz. Yaklaşık, yaklaşık dört nokta yedi gigabayt yer kaplıyor. Ben daha önce yüklediğim için zaten e, açmıştım. Kendi hesabınıza girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kendi arkadaşlarınızla konuşup kendi hesabınızdaki tanklarla oynayabiliyorsunuz. Ben şimdi tabii başka bir hesap açtım ama. Ee, yalnız şöyle bir durum var. Tabii P C oynayan oyuncularla sadece oynayabiliyorsunuz. Daha yeni çıktığı için pek P C oynayan oyuncu olmadığı için de e, dakikalarca kuyrukta bekliyorsunuz. E, yalnız şöyle de bir durum var. Tablette oynadığınız arkadaş, yani e, mobil ortamda oynadığınız arkadaşlarla plata girerseniz, yani müfreze yaparsanız e, arkadaşınızı P C'de oynuyormuş gibi kabul edip P C'nin matchmaking'ine, yani sizin girdiğiniz matchmaking'e sokuyor. Arkadaşınızı yani P C matchmaking'e böylece sokabilirsiniz. Ha, ileride bir avantajı olur mu? Olmaz. E, sonuçta ka-, mouse ve klavyeyle oynamak tablet ve, e, şeyden oynamaktan daha kolay. Tabii ben de mobil ortama alıştım. P C oyununu unuttum. Şimdi de mouse klavyeyle bana garip geliyor. Mobilde daha çok, daha rahat oynarım. Elimde tablet varken. Tabii bunun için biraz da alışmak gerekiyor. Ee, gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. Koca bir, e, bilgisayar ekranında oynuyorsunuz. Ee, biraz şeylerine bakalım. Özellikle ayarlarına.
Şimdi grafikler tabi bilgisayarın özelliğine göre değişiyor. Düşük çözünürlük özelliği eklemişler buraya. Düşük çözünürlük artık bilgisayarınızın performansına göre e, tekrar değerlendirebilirsiniz. Kontrollere geçelim. Şimdi normal bilgisayardaki kontrollere benziyor. Zaten ona e, uygun olarak yapılmış. W A S D Left mouse dediğimiz zaten sol tuş, atış tuşu, keskin nişancı tipi shift. Bunu e, ben P C versiyonunda da shift zaten. O da, e, normal varsayılanı. Ben normalde sağ tuş kullanırım ama burada sağ tuşu seçemiyorsunuz. Sağ tuşla sol tuş aynı gözüküyor. Yani sağ tuş olarak bir tuşunuz yok. Buradaki işte haritayı uzaklaştırıp top yüklemeyi gösteriyor. Ekip sohbetleri, Enter ve Ctrl Enter. Bunda da bir sıkıntı var. Oyuna başlarken geri sayım sırasında konuşamıyorsunuz. Ancak oyun başladıktan sonra konuşabiliyorsunuz. Onu fark ettim. Burada komutlar var. F'lere atanmış. Mermi seçimleri bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunları tabi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Fare hassasiyeti yüzde on beşe kadar düşürdüm. Gerçekten çok hassas yapmışlar fareyi. yüzde on beşe kadar neredeyse counter modunda indirdim. Keskin nişancı kipi de yine otomatik zoom. Elle zoom seçeneği var. Elle zoom da e, mouse'un tekerleğiyle e, yaklaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz ama otomatik zoom'u her zaman tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Diğerleri hep e, klasik tablette de olan, mobil ortamda da olan özellikler. E, onun dışında bir değişiklik yok. Genel olarak hiçbir farkı yok. E, tamamıyla arayüzü birebir aynısı. Biraz sonra bu oyuna gidelim. Burada dump tree diyor. Ne anlama geldiğini ben de anlamadım ama e, ağaçla alakalı bir şey. Basıyorum, bir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. Birebir aynısı. Evet, bakalım oyuna girebileceğiz mi? Şu an deniyoruz. Gördüğünüz üzere sadece kuyrukta on yedi tane, hatta dokuza düştü oyuncu var. Ee, malum P C'de oynayan sayısı şu an henüz çok yetersiz olduğundan matchmaking bekletiyor. Yani kesinlikle mobil ortamdaki oyuncularla beraber oynama şansınız yok. Dediğim gibi sadece müfreze yaparsanız sizin matchmaking'inize dahil oluyor mobil ortamdaki oyuncular. Tek öyle bir şansınız var. Bu da tabii pek iyi bir şey değil. Özellikle tablette oynayan arkadaşınız için. Takım arkadaşınız için. Yani şu an bekliyoruz. Üçüncü seviyede üçüncü seviye tank almış durumdayım ve tek bekleyen benim. İki kişiye çıktık. Evet, merakla bekliyoruz. Ee, çok uzun süre beklediğim oldu. üç dört dakika beklediğim oldu. Bazen ikiye iki, üçe üç oyun attığı da oluyor matchmaking'in duruma göre. Yani sabırla bekliyoruz. Tabi bu artık P C'de oynayan oyuncuların sayısı arttıktan sonra e, normale dönecektir. Yani şu an oyuncu sayısı kuyruktaki sayısı sayıyla aynı.
Bu da. Evet, nihayet bir oyunu attı arkadaşlar. üçe üç bir oyun. Gördüğünüz gibi bir şey yazamıyoruz arkadaşlar. Oyun çıktıktan sonra yazabiliyorsunuz. Mouse hassasiyeti dediğim gibi bayağı hassas. Bakın yüzde on beş olmasına rağmen mouse bayağı hassas. Komutları da Z tuşuyla gördüğünüz gibi oluşturabiliyorsunuz.
İsabet. Fena vurduk.
Evet. Z tuşu, F yedi tuşu mesela. İmdat biraz uzun oluyor ama Z tuşuna basarak bunu yapmak biraz sıkıntılı. Evet, üç beş olunca tabi.
Güzel atış. İsabet. Zırhlarını delip geçti. Deldik. Zırhlarını delip geçti. Güzel atış. Sektirdi. Düşman aracı yok edildi.
Oo, kötü bak.
Zırhlarını delip geçti. İsabet.
Evet, görüldüğü gibi pek bir farkı yok ama tabii Z tuşuyla komutların verilmesi biraz sıkıntılı olmuş. Onları gerçi ayarlayabiliyorsunuz tuşlarla. Evet, pek bir fark yok. üçe üç oyuna girdik. Bu şekilde sonuçlandı. Evet arkadaşlar. İncelememiz bu kadar. Çok bir farkı yok. Ee, yavaş yavaş alışırsanız e, tabii mobil platformda oynamaktan sonra, oynadıktan sonra biraz zorlanacaksınız ama yani P C'de oynamanın zevki ayrı. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir incelememiz. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.